6. sınıflarla kesirlerle ilgili yeni nesil sorular çözüyoruz. Arkadaşlar bunlar önemli, artık bursluklarda yeni, yeni nesil sorular çıkıyor. Evet, lütfen mantık kullanarak önce ne yapmanız gerektiğini belirleyin. Sonra soruyu çözün. İlk soru Poyraz'ın, ikinci soru Arda'nın, üçüncü soru Elanur'un. Çözemeyene yardım destek ekibi olarak hazırım. Evet.
Hadi bismillah diyelim, başlayalım.
Dördüncü el kaldıran olmadı bu arada, haberiniz olsun.
Kare şeklindeki bir mantar panoya görseldeki gibi köşeleri birbirine değecek şekilde kare kağıtlar yerleştirilmiştir. Yeşil ve turuncu renkli kağıtların ikişer kenarları mantar panonun kenarlarına değmektedir. Buna göre mantar panonun bir kenarının uzunluğu kaç dekometre mi teacher? Ay, öğretmenim.
Evet, desimetre, dekametre ne olur arkadaşlar? Eğer burada A yoksa desimetre. Evet.
Desimetredir. Çerçeve kalınlığı önemsizdir. Ha, tamam. Ha, şimdi düşünelim. Hocam ben önce bir paydaları eşitleyeyim, ne olur ne olmaz diye bir eşitleyeceğim ben paydaları.
Hocam sanki biz bu soruyu 5. sınıfta çözmüştük.
Şimdi.
Şekil aynı ama 5. sınıf sorusu değil.
Hocam ben de birazcık
Evet, şekil benzer sorular.
Hocam ben şu an paydaları eşitliyorum.
Kesirleri 5'te de gördüğünüz için arkadaşlar birbirine benziyor tabii doğal.
<coughs> Hocam şimdi ekrana yazı yazacağım. Bir saniye.
Evet.
Öğretmenim bu arada bizim sınav tarihleri belli oldu.
Ha, ne zaman?
Hocam bir şey soracağım.
4 Ocak'ta hocam.
Hocam bir şey soracağım.
Efendim Kerem.
Bugün kahvaltı yapacak. Hocam bugün kahvaltı yapacak mıyız?
Eğer konumuz yetişir, soruların hepsini çözerseniz tabii yaparız. Peki arkadaşlar, konular nelermiş?
Öğretmenim nereye kadar ilerlersek dedi. Ben sordum ama hocam öğretmenimiz biraz sürprizlerle dolu hocam.
Evet. Tamam. Şu an tam sayıları bitirdiniz mi?
Sürpriz yapmayı seviyor. Hocam biz kesirlere çoktan geçtik. Sizden önce geçtik hocam.
Yo, tam sayıları bitirdiniz mi?
Evet hocam.
Tamamen bitirdiniz. Çok iyi.
Hatta hocam bugün bize sürpriz sınav yaptı öğretmen.
O ne çıktı? Kesirler, tam sayılar, başka ne çıktı?
Hocam kesirler dışındaki tüm konular çıktı.
O kesirleri daha bitirmediğiniz için çıkmadı galiba.
Evet hocam daha bölmeye geçmedik, bölme işlemine.
Ha, çok iyi. Kesirlerle bölmeyi orada geçmediniz ama burada bitirdiniz değil mi? Burada yeni nesillere geçtiniz.
Evet hocam ama ben çok anlamadım burada da.
Evet.
He. Kesirler konusunda anlamadığım bir şey var mı?
Hocam cevap Ceyhan diyorum.
Sadece bölme işlemi. Kesirler.
Hocam doğru mu?
Bakacağız şimdi arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşınız soruyu çözdü.
Hocam ben kesirlerde
Ne yaptı?
hocam
Efendim.
salı günü siz konu anlatacaksınız değil mi?
Evet. Salı.
Hocam ben çünkü kesirlerde siz ben varken anlatmamıştınız diye hatırlıyorum hocam. Çünkü ben kesirleri öğrenmedim hocam. Sizin dersinizde de hiç işlemedim.
Sen bir derse geç gelmiştin ya, hatırladın mı? Bak onu ben kaydettim sen geciktin diye. Onu mutlaka izle, tamam mı?
Hı, tamam hocam.
Evet. Çünkü sen derse geç geldin, girmemiştin daha, geliyorum hocam demiştin. Biz o zaman kesirleri işliyorduk. Bekledik, bayağı geciktin. O yüzden ben de dersi kaydettim. Mutlaka onu izle. Evet arkadaşlar, takıldığınız konular olursa derste olsanız bile açın YouTube'dan izleyin. Evet, galiba Gökay yemek yiyor, hiç sesi çıkmıyor. Değil mi Zeynep?
Galiba hocam.
Değil mi? Senin tavşanın havuçlarını da yemesin.
Hocam yemek yemiyorum.
Yemek yemiyormuş. Şaşırdık.
Hayret, şaşırdık. <laughs>
Hocam bu ders için biz 2 saat öncesinden yedim yemeği.
Çocuk artık var ya, adı çıktı 9'a inmez 8'e. Evet, şimdi sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Burada Poyraz arkadaşınız ne yaptı? Evet, güzelce de emojilerini falan da yerleştirerek yaptı. Sıradaki soruyu da Arda çözecek çünkü gecikmeyelim artık.
Doğru mu?
Evet, şimdi arkadaşınızın çözdüğü soruya baktığınız zaman evet, cevap ne çıkıyor arkadaşlar?
C.
Cevabın ne çıkması lazım?
C.
Çok heyecanlısın Poyraz ya.
C hocam.
Bak burada neden çıkartma diye yazdın? Şimdi soruyu ben çözüyorum.
Hocam o eksi yani çıkartma işte, çıkartma işareti.
Şimdi soruyu ben çözüyorum. İyi dinleyin arkadaşlar.
Yanlış mı hocam?
Şuranın ölçüsü bakın nedir? Buranın ölçüsü 1/2'dir değil mi? Chat'ten kimse cevap yazmamış. Madem öyle ben yazayım. Diğerleri de arkadaşınız soruyu çözerken chat'ten cevabını yazsın. Bakın arkadaşlar, 1/2, 7/12, 1/4. Bunları topladığınız zaman şu görmüş olduğunuz panonun bir kenar uzunluğunu elde edersiniz. Çünkü neden? Burası bir kenardır değil mi? Öyleyse toplama yapmayacaksınız mı? Yoksa çıkarma mı yapmayacaksınız? Tabii ki ne yapacaksınız? Toplama yapacaksınız değil mi?
Çıkarma.
Yani 1/2 ile 7/12'yi ve 1/4'ü toplayacaksınız. Toplama yaparken kuralımız neydi Defne? Evet Defne.
Toplama yaparken kuralımız neydi Elanur?
Hocam birisi korona olmuş galiba.
Büşra sesini kapatır mısın?
Yazık ya, Büşra öksürüyor.
Hocam efendim.
Su iç Büşra. Evet Elanur, toplama yaparken ne yapmamız lazım? Neleri eşitlemeliyiz?
Hocam toplama yaparken ya pay ya da paydasını eşitlemeliydik.
Paydaları eşitleyeceğiz değil mi? Sıralama yaparken ya pay ya da bakın arkadaşlar tekrar söylüyorum.
Ha, doğru.
Sıralama yaparken ya pay ya da paydaları eşitleriz. Cevap Ceyhan, Denizli değil. Tamam mı? Ceyhan ve Denizli değil. Şimdi beni dinleyin arkadaşlar. Burada yapmamız gereken nedir? Toplama ve çıkarma yaparken paydalar eşitlenir. Öyleyse bunun altına ne yazabilirim? 6 yazarım. Bunun altına 3 yazarım. Bunun altına 1 yazarım. Bakın burada toplama işlemi yapıyorum. Bakın burada arkadaşınız yanlış bile yapsa, yani çıkartma yaptığı halde söyleyeyim. Ne yaptı burada? Paydaları eşitledi, değil mi? Sizin de aynısını yapmanız lazım. Toplama ve çıkarmada paydaları eşitleyeceksiniz. Şimdi 1 çarpı 6 bölü 2 çarpı 6. Burası. Bakın birinciyi yaptık. Sıra geldi ikinciye. 7 çarpı 1. Bakın bunu sizin için yazıyorum. Normalde ben böyle şey yazmam. Siz 5. sınıfta böyle gördünüz yani pay ve paydayı genişletme yöntemini. Kesirlerle genişletme, sadeleşme.
Hocam ben genişlettirmede işte sadeleştirme falan iyi değilim zaten.
Evet. Evet, aynen onu bilmeniz için böyle yapıyorum. Normalde şöyle yapmanız lazım. Buraya ok koyacaksınız. Şöyle 3 çarpı 1 diyeceksiniz. Bakın 3 çarpı.
Hocam ben yazıyorum direkt.
Evet, bölü ne diyeceksiniz? 4 çarpı 3. Buradan da burası ne olur? 6 bölü 12. Burası 7 bölü 12. Burası da arkadaşlar 3 bölü 12. Bunları topladığınız zaman cevabımız 16 bölü 12 olur. Şimdi 16'yı 12'ye bölersem, çünkü aşağıda tam sayılar var. Tam sayıya çevirmem için pay kısmındaki sayıyı paydaya bölmek lazım. 16'yı 2'ye bölersem bir kere var. 16'dan 2 çıkarsa 4 kalır. Demek ki arkadaşlar benim şurada görmüş olduğunuz şu nedir? Şu tam kısmıdır. Değil mi? Tam. Sonra şuradaki görmüş olduğunuz nedir?
Söyleyebilir miyim?
Bu da paydır, değil mi? Pay. Diğerine geliyorum. Şu zaten bölen neydi arkadaşlar? Bu değişmiyor. Bu paydaydı, değil mi? Yani sayımız şöyle olur. Eşittir dersiniz. Buraya 12 dersiniz. Tamam mı gençler? Buraya 4 dersiniz. Tam olan kısmı da önüne yazarsınız. 1 tam 4 bölü 12. Poyraz anladın mı?
Evet hocam.
Elanur anladın mı?
Elanur, Defne.
Anladım hocam. Sesim geç açılıyordu hocam.
Defne sen?
Efendim hocam.
Bakın arkadaşlar. Tekrar soruyorum Defne. Toplama ve çıkarma yaparken ne yapıyormuşuz? Kuralımız neymiş?
Hocam ben söyleyeyim, Defne söylemeden.
Hayır, herkes bir arada desin. Defne ne?
Eşitlemek hocam, paydaları eşitlemek ya da payları.
Defne.
Pay ve paydaları eşitleriz.
Arkadaşlar lütfen bir daha payları eşitleriz lafını duymayayım.
Hocam.
Onu duyanın
Paydaları eşitleriz.
Hocam sesim geliyor mu?
Hocam bir şey söyleyeceğim.
sesini, evet Defne söyle.
Hocam paydaları eşitleriz.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Öğretmen söyledikten sonra mı söylüyorum yani?
Olsun. Benim için önemli, sonra önemli değil.
Sesiniz gelmiyor hocam. Bir daha tekrar eder misiniz?
Bakın arkadaşlar iyi dinleyin. Toplama ve çıkarma yaparken sadece ve sadece paydalar ne olur? Eşitlenir. Neymiş Defne?
Paydaları eşitlenirmiş hocam da sesiniz ben çok kısık geliyor hepinizin, herkesin.
Senden kaynaklıdır. Bir bak bakayım bir. Sesi kısık, sesin.
Hocam bana da öyle geliyor da. Hocam bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah. Efendim.
Hocam bana
Bana öyle gelmiyor.
Hocam bana normal.
öyle gelmiyor.
Bence normal
Şimdi
Bana da normal
hocam, bana normal.
bir dakika.
geliyor.
Herkes mikrofonunu açsın. Herkes açtı mı
Açık.
Hocam bana normal geliyor.
mikrofonu? Bakıyorum. Büşra sen de aç. Elanur. Gökay. Gökay aç. Yemek yemiyorsun Gökay. Bir aç bakayım. Evet. Elanur.
Hocam yemek yiyorum.
Aç aç bakayım. Yeme 2 dakika. 2 dakika boğazına hakim ol.
Açtım hocam.
Sadece mikrofonları açın.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Büşra sen de aç. Şimdi bir şey soracağım. Herkes aynı anda bu çerçeve içine aldığım şeyi söyleyecek. Herkes aynı anda. Toplama ve çıkarma yaparken ne yapıyormuş?
Paydalar eşitlenir.
Paydalar eşitlenir.
Paydalar eşitlenir.
Herkes söylesin bakayım. Hep bir ağızdan o şekilde.
Paydalar eşitlenir.
Paydalar eşitlenir.
Paydalar eşitlenir.
Paydalar eşitlenir.
Söylemeyenler var. Büşra, Kerem, Zeynep, Ata söylemedi.
Paydalar.
Hocam ben bağıramıyorum hocam.
Hocam ben söyledim, benim sesimi
Ben söyledim hocam.
Şimdi aynı
duymadınız.
Hocam ben bağıramıyorum.
şekilde benimle birlikte söyleyin. Koro halinde.
Hocam ben bağıramıyorum.
Paydalar eşitlenir.
Gökay sen de söyle. Herkes aynı anda.
Hocam ben bağıramıyorum.
Bakın birlikte söylüyoruz. Bağırmanıza gerek yok. Toplama ve çıkarma yaparken. Deyin bakayım.
Paydalar
Paydalar
Toplama ve çıkarma
eşitlenir.
eşitlenir.
yaparken paydalar
Eşitlenir.
Toplama ve çıkarma deyin bakayım.
eşitlenir.
Toplama ve çıkarma.
Toplama ve çıkartma yapılırken paydalar
Toplama ve çıkarma.
Paydalar eşitlenir.
eşitlenir.
Şimdi birinizi kaldıracağım, söyleyeceğim.
Sadece ben hocam.
Benim dediğimin aynısını diyeceksin Poyraz.
Tamam.
Kesirlerle toplama çıkarma yapılırken.
Hocam bir şey paydalar eşitlenir.
Kesirlerleden başlayıp söyle bakayım.
Kesirlerle toplama ve çıkarma yapılırken paydalar eşitlenir.
Evet. Ata bir de sen söyle, sesini duyalım.
Hocam kesirlerle toplama veya çıkarma işlemi yapılırken paydalar eşitlenir.
Aferin. Bir de Defne'den duyalım.
Evet hocam, bir daha tekrar eder misiniz?
Tamam, bak şimdi Kerem tekrar edecek. Kerem bir de senden duyalım.
Hocam kesirlerde toplama ve çıkarma yapılırken paydalar eşitlenir.
Kesirlerle. Defne söyle.
Kesirlerle toplama ve çıkartma yaparken paydalar eşitlenir.
Şimdi arkadaşlar buraya kadar anlaşıldı değil mi?
Hocam.
Şurada ne yaptık? Bakın toplama yaptık. Buranın bir yüzeyini aldık. Buranın bir yüzeyini, diğerinin bir yüzeyini. Fark ettiniz mi? Yani bakın yeniden çiziyorum. Şuradaki turuncunun bir yüzeyi alındı. Buradaki mavinin bir yüzeyi, yani bir kenarı alındı. Şurada görmüş olduğunuz yeşilin de bir kenarı aldı. Bu üçünün toplamı bir bileşik kesir olarak ben bunu ne buldum? 16 bölü 12 buldum. 16 bölü 12'yi de arkadaşlar tam sayılı kesire çevirince onu da ne yaptım? Payı paydaya böldüm. Tamam mı? Tam kısmı bölümdür. Kalan kısmı paydır. Buradan da 1 tam 4 bölü 12 dedim. Bunu 5. sınıftayken zaten öğrendiniz. Tam sayılı kesiri bileşik kesire çevirmeyi. Eğer unuttuysanız benim 5. sınıflarla ilgili geçen haftaki videomu açın ve izleyin. 5. sınıflarla ilgili kesirler konusu var. Daha bu ay Aralık ayında geçen hafta yükledim arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Tamam mı? Olur insanlık hali.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Geçen seneden unutmuş olabilirsiniz. Biz artık 6. sınıf olduk. Niye 5 izliyoruz demeyin. Temelinizde bir eksiklik olursa tamam mı arkadaşlar? İlerleyemezsiniz. Aynı bir söz vardır. Tarihini bilmeyen insanın geleceği olmaz gibi. Tamam mı? Geçmişini eksik yapan öğrencinin de geleceği vahimdir.
Ama çok
Evet arkadaşlar.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim hemen?
Kesirlerle toplama çık. Efendim?
Öğretmenim sesiniz bana çok kötü geliyor. Bir de beni sürekli canlı dersten atıp tekrar bağlanıyor kendi kendine de ben düşmüş gözüküyor muyum?
Bana normal geliyor ses.
Yo, şu an sen varsın ama Zeynep demek ki senin internetinde bir zayıflık var. Mutlaka dersten sonra bunu izle. Arkadaşlar şimdi size bir şey daha soracağım. Beni iyi dinleyin. Kesirlerle toplama, çıkarma yaparken paydaların eşitlendiğini hepiniz öğrendiniz. Bakın kesirlerle toplama çıkarma yaparken paydalar eşitleniyor.
Hocam.
Ama çarpma bölme yaparken paydalar eşitlenir mi Ata?
Hayır hocam.
Çok güzel bir şey.
Evet.
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet arkadaşlar. Ata'nın demiş olduğu gibi. Bakın buraya da evet, buraya da yazıyorum arkadaşlar.
Dersten önce çalıştım hocam ona.
Bakın toplama ve çıkar.
Hocam kırmızı yapın kırmızı.
Evet tamam, kırmızıcı. Evet bakın.
Hocam Galatasaray olsun.
Toplama ve çıkarma yaparken ne oluyordu arkadaşlar?
Evet.
Paydalar, bakın bunu bir daha.
Paydalar eşitlenir.
Evet,
Paylar eşitlenmez.
sadece paydalar eşitlenir. Bitti. Tamam mı arkadaşlar? Yazamadım.
Eşit.
Evet, paydalar E oldu. Ha, şimdi oldu.
Şimdi oldu herhalde.
Hocam kırmızı yapın, kırmızı.
Evet. Şimdi gelelim kırmızıyla.
Kırmızı yapın.
Çarpma bölme yaparken eşitlenmez.
Heh.
Bakın çarpma ve bölme. Kesirlerle çarpma bölme hangisini yaparsanız yapın arkadaşlar. Bunların hangisini yaparsanız yapın kesinlikle payda eşitlemeyeceksiniz. Yazıyorum bakın. Paydalar eşitlenmez. Tamam mı gençler? Çarpma bölme yaparken paydaları eşitlemeye gerek yoktur. Buraya kadar anlaşıldı mı? Sıkıntı var mı?
Yok hocam.
Yok. O zaman kaldığımız konumuza devam edelim. Şimdi şöyle efendim.
Hocam çok önemli bir şey soracağım. Kahoot olacak mı?
Söyle. Bu önemli mi?
Yani öğretmenim biraz.
Evet.
Evet.
Konumuz yetişirse olacak. Yetişmezse olmaz. Şimdi Poyraz'cığım onu sil, bir şey daha söyleyeceğim.
Hocam bir şey sorayım.
Poyraz'cığım sen onları bir sil, bir şey daha göstereceğim arkadaşlarına.
Evet.
Bu da önemli çünkü. Arkadaşlarının bilmesi gereken bir şey. Şuradaki çizgiyi de silin arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi bakın bir şey daha söyleyeceğim.
Onu ben yapmadım hocam.
Bunu da iyi dinleyin. Bir de arkadaşlarınızın yanıldığı şey. Kesirler sıralanırken bileşik kesre çevrilir. Bakın kesirler sıralanırken şuraya virgülümü koyayım. Önemli.
Hocam ben paydaları falan eşitliyorum. Direkt yapıyorum.
Bakın arkadaşlar beni iyi dinleyin.
Doğru çıkıyor.
Payda payda eşitlemeyeceksiniz. Bakın ne yapacaksınız? Öncelikle onu söyleyeyim. Önce yapmanız gerekeni söyleyeceğim. Kesirler sıralanırken arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli konular. Bir yanlış yaptınız mı hep öyle gider. Tam sayılı kesir ise kesir varsa bileşik kesre çevrilir. Çevrilir. Tamam mı gençler? Tam sayılı kesir varsa ne oluyormuş?
Tamam.
Birinci maddemiz bakın. Tam sayılı kesir varsa bileşik kesre çevrilir. Tamam mı? Burayı yazdık. Sonra ikinci maddemize geliyoruz. Ama tam sayılı kesir varsa unutmayın. Yoksa gerek yok. Şimdi evet devamını söylüyorum arkadaşlar.
Evet.
Evet bileşik kesre çevrilir dedik. İkinci maddemiz, onu da yazalım. Pay ya da paydaları eşitlenir. Size hangisi kolay geliyorsa onu eşitleyeceksiniz. Şimdi kim diyor pay ya da paydaları eşitlenir diyenler? Şimdi anladınız mı neyin eşitleneceğini?
Hocam ben demedim.
Evet, anladınız mı? Defne.
Evet. Kesirler sıralanırken gençler pay ya da paydaları sıralanırken eşitlenir.
Efendim hocam.
Evet, bunun ekran görüntüsünü biriniz gruba atabilir arkadaşlar.
Hocam bu şey dizilerde
Ben atabilirim hocam, atayım mı?
Çok sevinirim.
hocam bir şey soracağım.
Evet, çok sevinirim. Biri gruba atarsa.
Hocam bu yuvarlağı falan aldınız ya, eksi artı yaptınız.
Evet.
Hocam onlar dizi veya filmlerin başında çıkan uygunlu veya uygunsuz şeylere benziyor.
Ya aklın fikrin diziler ha.
Hayır hocam, onlara benzemiş, o yüzden söyledim.
Senin dizi film izlemene gerek yok ki Kerem. Senin evde 2 tane dizi film var. İkizler yeter.
Evet hocam işte. <laughs>
Attım hocam ben gruba.
Tamamen katılıyorsun bana değil mi Kerem?
Ben bugün Kırmızı Oda var. İzlemezsem olmaz.
Bakın arkadaşlar, Kırmızı Oda için sizin yaşınız uygun değil. Öyle şeyleri yani onun yerine gidin.
Hocam Kıbrıs var ama.
Onun yerine gidin 10 tane matematik sorusu çözün.
Hocam.
Bakın yeniden tekrarlıyorum. Toplama çıkarma, son kez söylüyorum.
Hocam
Toplama çıkarma yaparken paydalar eşitlenir. Ama çarpma bölme yaparken sadeleştirme yaparsınız ya da çarpma yaparsınız. Mesela çarpma bölmeye bir örnek vereceğim arkadaşlar. Beni iyi dinleyin çünkü süremiz bitmeden yetiştirmek istiyorum. Örnek. Bölmeye örnek vereceğim arkadaşlar. Derste olmayanlar iyi dinlesin. Bölme örneğini. Şimdi ben dedim ki size 2 bölü 7 dedim. Bunu bölme yapacağım. 8 bölü 28 dedim. Bakın bizim kuralımız neydi bölme işleminde? Birinci terim aynen yazılır. Bakın birinci terimi aynen yazdım. 2 bölü 7. İkinci terim ne oluyordu arkadaşlar? Ters çevrilir ve çarpılır. Bakın yazdım. 28 bölü 7. 28 bölü ne? 8 değil mi? 28 bölü 8. Şimdi bu durumda şunu yaparım. Bu 2 ile bu 8 sadeleşir. Burada 4 kere var. Burada 1 kere var. Bu 28 ile bu 7 sadeleşir. Burada 7 bir kere var. Burada 4 kere var. Cevabım ne oldu arkadaşlar? Bakın 4 bölü 4 oldu değil mi? Bu ikisi de sadeleşir. Cevabım ne olur? 1 olur. Gördünüz mü gençler? 2 bölü 7 2 bölü 7 ne yaptım?
Evet.
4 kere 7 28'di. Buradan da 4, 7 ile bakın 4 ile 4'ü sadeleştirdim. Yani şu ikisini de burada sadeleştirdim arkadaşlar. Bir kere var, bir kere var dedim. Ve cevap 1 oldu. Ekran görüntüsü aldınız mı?
Hayır.
Alın bakalım.
Alamıyorum.
Alın gruba.
Alamıyorum.
Hocam ben attım gruba ama tekrar alayım mı şimdi?
Ha, örneği de al istersen.
Hocam, hocam.
Bir dakika, sesi duyamıyorum. Bir daha söyler misiniz hocam?
Bir de örneği al istersen sıkıntı çıkmasın.
Tamam hocam, o zaman tekrar komple atayım.
Hocam, size bir çarpma işlemi yapacağım.
Hocam ben her ikisini de aldım.
Yapabilecek misiniz acaba? Merak ettim.
Tamam. Yolla bakayım çarpma işlemini. Yaz buraya.
Ya
Yazıyorum.
Ben bir şey soracağım.
yolladım hocam.
Efendim.
Hangi dağda çay içilmez?
Çay bardağı.
Çay vardı. <laughs>
Neydi?
Ben bunu biliyorum.
Çay bardağı.
Çay bardağı hocam.
Çay bardağında mı? Ha.
Çay bardağı.
Evet, çay.
Hocam son dağ
Hadi
Hocam ben de bir şey
diye bitiyor ya hocam.
ikinci terimi de yaz süre bitmeden hadi.
sorabilir miyim? Hocam ben de bir şey soracağım.
Efendim.
Öğretmenim eli olmayan babaya ne denir?
Ne? Eli olmayan balık.
Elsiz baba.
Baba baba.
Kocaeli mi?
Eli olmayan baba.
Elsiz
Ha, eli
Kocaeli.
baba.
olmayan baba. Baba eli mi?
Hayır hocam, no el baba.
Oo.
Noel Baba.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bakın böyle bir soru sordu arkadaşınız. Böyle bir soruda yapmanız gereken nedir?
Hocam cevabı biliyorum da bilerek yaptım.
Çarpma.
Öncelikle nedir arkadaşlar? Bakın şuradaki bunu yazdınız diye. Bir dakika arkadaşlar, bunda bir sadeleştirme yok ki. Bir yanlışlık olmasın. Şu 3 olmasın.
Ben 5 yazdım.
Hocam zorluğu da orada zaten.
Yani bir şey diyeceksiniz ki buna 9 kere 7 63. Buna da ne diyeceksiniz? 500. Başka bir şey diyemezsin ki buna.
Bitti.
Biliyorum hocam, sadece kafanızı karıştırmaya çalıştım.
Yani bu böyle yapmayın arkadaşlar. Şöyle zorlaştırın. Mesela ne diyebilirsiniz? Bakın söyleyeyim size. Şuna 7 demeyin de 70 deyin. Buna da 30.
Ha, 70.
Tamam mı? Buradan ne yaptınız? 70 bölü 30 dediniz değil mi? Sonra da buradaki 7 ile mesela 30 demeyelim de 33 diyelim.
Bölü mü hocam?
Buradaki 33 de demeyelim. 36. Tamam, şimdi oldu. Buradaki sıfırla şuradaki sıfırı götürdünüz. Tamam mı gençler? Sonra getirdiniz. Şuradaki 9'la bunu sadeleştirdiniz. 4 oldu. Burada ne kaldı geriye? Şurada 10 kaldı. 7 bölü 40 olur cevap. Gördünüz mü? Yani şunu çarpma dersek tabii. Tamam. Ben bunu bölme olduğunu görmedim. Çarpma olarak çözdüm. Çünkü arkadaşınız çarpma nedir diye sormuştu. Tamam mı gençler?
Yok hocam, çarpmayı biliyorum sadece. Acaba sadeleştirme yapacak mısınız merak ettim.
Ama eğer bölme ise bakın bölme olduğunda ne yapmanız gerekiyor? Hemen onu da söyleyeyim. Mesela arkadaşınız bunu bölme olarak yaptı. Şuna diyelim ki 30, 36 diyelim yine. Buna da arkadaşlar 50 diyelim. Tamam mı? Böyle bir soru var ve sorumuz bölme. Hemen şunu yaparsınız. Birinci sayı aynen yazılır. Nedir birinci sayı? 9 bölü 100. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır. Burası 36, burası 50. Bu durumda şunu yaptınız artık.
Buradaki 9 ile bu sadeleşirse burada 4 kere var, burada 1 kere var. Buradaki 50 ile bu 100 sadeleşti. Burada 2 kere var, burada 1 kere var. Bu durumda burası 2, burası da ne olur? 8. Hatta bu ikiler de sadeleşir birbiriyle. Buraya ne dersiniz arkadaşlar? Direkt burada sadeleştirmeyin. Şurada sadeleştirin. Zaman kaybetmeyin. Şurası 1 ya arkadaşlar. Burası 1 pardon. Burası 1 olur. 1 kere 1 1. Burası da 2 kere 4 8. 1 bölü 8 burası arkadaşlar. Anladınız mı? Kendi yazıma kendim kandım. Yani şunu 2 zannettim. Halbuki burası 1'miş. Evet.
Sarı gitti.
Evet. Sarı geri geldi.
Hah, geldi.
Evet. Bakın arkadaşlar şurası ne? Bir kere var. Şurası iki kere var. Çünkü 50'de iki tane 50, 100'ün içinde iki tane 50 var. Değil mi arkadaşlar?
Bir derste bir soru çözdük hocam.
Bir soru mu? Bu sorular ne?
Hocam test sorusu.
Test. Testi ne yapalım arkadaşlar? Konuyu bilmeden test çözülmüyor maalesef. Evet.
Hocam,
Sıradaki soruya bakın arkadaşlar. Konuyu bilmeniz gerekiyor. Bir masa örtü sorusu. Bunu Arda çözecek. Arda ekran görüntüsünü al.
hocam bir şey sorabilir miyim?
Niye o kadar az kişi var vakaları?
Efendim?
Kağıt yapacağız mı?
Öğretmenim ben ekran görüntüsünü alamıyorum.
Tamam, ben alıp gruba atıyorum.
Kahvaltı yapacağız sana.
Gruptan alırsın, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Hocam.
Arkadaşlar sorularımız biterse Kahoot yaparız, tamam mı?
Hocam bence siz soruları atın, ödev olarak yapalım hepimiz.
Çözmüyorsunuz.
Hocam ben çözüyorum ama size atmayı unutuyorum, atmıyorum.
Tamam. Çözüyorsanız sorun değil.
Hocam size atmam gerekiyor mu?
Hocam lütfen.
Ben hiç atmıyorum.
Hocam öyle yapalım mı?
Ben çözmüyorum.
Diğer iki ders kağıt yapalım. Bunlar ödev olarak verin hocam lütfen.
Evet hocam lütfen.
Öğretmenim ben attığınız yeni nesil
Önce
Hocam lütfen.
sorularını çözdüm ama bir tanesini çözemedim, o yüzden size atmadım.
Hocam sanki biz çözmüyoruz yani. Ayıp oluyor.
tamam, bana at o zaman çözemediğin sorular. Evet. Arda sorun gruba attım.
Tamam öğretmenim.
Arda bunu ders başlayınca çözeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hocam lütfen ya.
Tamam.
40 geçe dersimiz başlıyor arkadaşlar.
Hocam Defne'nin dediği gibi.